Arkadaşlar, Oyunlar Kaan'dan bir yeni bölümüne hoş geldiniz. Daha doğrusu Oyunlar Kaan'dan mobil bir yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Clash of Clans'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Ee, bu mobil e, videolar günde iki defa, hatta beş bile gelebilir arkadaşlar. Çünkü zevk alıyorum. Ee, yani canım da sıkılıyor artık tatil. Ee, zaten yedi Temmuz'dan yani yedi Temmuz'dan itibaren beş gün o kadar sık video gelmeyecek. Gelmeyecek, hatta hiç video gelmeyecek. Çünkü biz tatile gideceğiz. Ben de beş günün şeylerini yapmak için böyle bir şey yapıyorum. Yani neyse, azıcık da canım sıkılıyor arkadaşlar. Ee, ben de boş zamanlarımda size ayır-, ayırmak istedim. Yani umarım iyi etmişimdir. Ee, bu arada arkadaşlar, lütfen videolarımı beğenin, hatta yorum atın, her türlü yorum atın. Kötü oldu deseniz de olur. Ben hatalarımı söyleyin siz bana. Kötü dememin bir nedeni var yani demek ki, değil mi? Neyse, e, hastaydım. Kendimi toparladım bugün. Haplarımı falan içtim. O derece hastaydım yani. E, olsun. Yani yine de e, hiç video çekemeyecek durumda değildim Allah'ıma şükür. E, size çekmek istedim. Zaten çok güzel video çekmek hoşuma gidiyor. Ve bu video da artık on beş dakikada uzun bir video koymayacağım arkadaşlar. Her türlü video. Ee, bir de ben şöyle bir şey yapacağım. Ben kendime sorular soracağım. Yani nasıl diyeyim? Mesela ben e, diyeyim. Ne diyeyim mesela? Dünyanın en güzel golü e, size göre nedir? Bana göre işte bu, bu, bu gol. Öyle on tane veya beş tane öyle sorun gelecek. Siz de onları mesela birinci sorunun cevabını yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. O da bugün mü gelir? Yani herhalde bugün gelir. De ben para etmiyor. Ben fakirim. Fakirim. Fakir. Pe saldıralım değil mi azıcık? Evet, azıcık saldırı yapmak istiyorum. Ha, kanka etkin tamam. Salla gitsin. Azıcık savaş yapalım çünkü iğrenç geçecek. Yoksa çok canını sıkılacak. Ben bu oyunda azıcık e, serisini action olması için başlattım. E, daha çok güçlü.
Ee, tamam. Bu güzel. Ben buna saldırabilirim. İlk önce şöyle arkadaşlar. Da biz öldük gittik ya. Çok kötü oldu. Baksana uzak menzilde atıyor. Neyse arkadaşlar. <laughs> Yenildik yani. Ee, azıcık adam eğitelim. Klasik full barbar. <coughs> Ama yine de azıcık hastalığım var yani. Hiç yok gibi de değil. Ee, eğer yani siz benim attığım videoları izlemeyeceksiniz, ben hayatta size video atmam yani. Demek ki bu sevilmedi ya da ben iğrenç çekiyorum. Bilemiyorum o kadarını. Ee, ama yine de bence o kadar kötü olmadığını düşünüyorum. Ee, baksanıza yani. Tabii kolay oluyor da şimdi e, düşün büyük zamanları. Böyle eğer sevmiyorsunuz yani başka ben bir seri olacak oyun bulurum. Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ee, arkadaşlar umarım da beğenirsiniz yani. Yani klonum olsaydı severdim. Dur şunlara. Dur. Tamam. <laughs> Şöyle yazalım. Neyse. Ee, bakalım. Video beş dakika olmuş. Geçen video çok zaman geçti ya. Çok çabuk oldu. Daha hiçbir şey ben anlamadım. Ee, ne oldu ne bitti. De yükseltelim biz bir. Hazır bin beş yüzde yaparız. Şu yaratıkları sal deyince de aklıma Recep İvedik geldi ya. İçinizde kötülükleri salın diyor ya. <laughs> Da ben bir dakika arkadaşlar. Ben çöp.
Olmasını. Evet arkadaşlar, e, kusura bakmayın. Çok üzgünüm. Oh, bakalım ödülümü isteyeyim ben. Hakkım. Oh be. Çok rahat oldu arkadaşlar cidden. Ee, bu çok güçlü ya. Çok mu güçlü bu? Neyse. İçinizde kötülükler salın askerlerim. Yapabilirsiniz. Yok ya, tam kolaymış. Aldık valla. Hadi ben de Mobizen'le çekiyorum. Ee, çok ama çok e, güzel yani, hiçbir sorunum yok Mobizen ile hakkında. Mobizen hakkında. Gayet güzel bir program işliyor. Size de tavsiye ederim. Ee, yeni de hatta ismini yazarım altta. Arkadaşlar Facebook, neyse Facebook falan ben karıştırmayayım. Kanala abone olun yani açıkçası. Zaferimizi de aldık zaten. Ee, öyle yer çok sıkıcı yani. Tabi bu şehir kurma oyunu. Ee, azıcık daha belki action hareketli bir şey istiyor olabilirsiniz. Olabilir yani, doğal bir şey. Ee, yani biz de bu ara ikinci seviye olalım. Şu şeyleri alıp. Tamam. Ee, savunma. Hmm. Savunma yapmayacağım. Çok sıkıcı olur. Video dışında yaparım onu. Ee, zaten siz de hoşlanmazsınız diye umuyorum. Azıcık şey geliştirelim. Yo, hangisinde barınıyordu? Hah, burada. Tamam. Şunda bu muydu? Aynen. Bunu böyle geliştirdim. Pardon. Şunları da sileyim bari.
Evet, ödül geldi ve hatta çabucak dördüncü seviye olduk. Ee, ya çok çabuk geçiyor zaman. Ben açıkçası bu seriyi bitirsem mi diye düşünüyorum. Neyse, belki beğeni gelir. Çok umuyorum ama yine de olsun. Ee, bu arada arkadaşlar yeni bir seri gelecek. Onu da e, hangi sizin isteğiniz varsa onu yorumlara yazın veya e, ben kendim kafama göre bulacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Oyunlar Kaan'dan mobil videosunun da sonuna geldik. Hadi eyvallah.